Merhaba arkadaşlar, dostlar, canlar. YouTube kanalı Kırmızı Elma 05'ten herkese sevgiler, saygılar. Sosyal sorumluluk projesi olan Kırmızı Elma 05 YouTube kanalımız kültür, sanatın, müziğin, eğlencenin, konserin, festivalle ve panayın olduğu her yerde varız. Neredeyiz? Trakya'nın incisi olan Tekirdağ ilimizin en güzel ilçelerden biri olan Çorlu ilçesindeyiz efendim. Burada çok değerli bir yazarımız var. Damla Demirdağ hanımefendi. Bu hanımefendiyle tanışmamız geçen aylarda, geçen haftalarda Çorlu'da kitap fuarımız vardı. Onun orada tanışmıştık. Şimdi ondan hem kitaplar hakkında hem kültür sanat hakkında bir de çok özel yetenekleri ve marifetleri var. Onlar hakkında sizlerle güzel bir söyleşi yapacağız. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Damla hanımefendi.
Teşekkür ederim. Merhabalar, ben Damla Demirdağ. Çorlu'da yaşıyorum. Kitabımdan bahsedeyim önce isterseniz.
Ondan önce ilk önce sizi bir ufak tanıyalım.
Heh, benim tanıyalım. Nelerden bahsedeyim size onu bir söyleseniz bana.
Şimdi şöyle diyelim, yazarlığa ilgi duymanız, artı edebiyata ilgi duymanız nereden başladı, bu noktaya nasıl geldiniz?
Nelerden? Hı hı. Hı hı.
İlk önce onları şey yapın, sonra da kendinizi tanıtırsa sonra konularımız genişletir.
Hı, tamam. Baştan alayım mı?
Buyurun.
Merhaba, ben Damla Demirdağ. Çorlu'da yaşıyorum. İki tane kitabım çıktı. Yeni başladım yazarlığa. Öğretmenlik mezunuyum esasen. Bu yazarlığa aslında okul zamanından beri hep olan bir şeydi. Günlük tutmalarım, yazıyı sevmem, kompozisyon yazmam hep bununla alakalı şeylerdi. Bu beni bu zamana getirdi. Sonrasında pandemi zamanı da yazdığım hikayeleri derledim. Neden kitap olmasın diye düşündüm. Bu şekilde girdim bu yola. Aldığım eğitimlerle de devam etmek çok hoşuma gitti. Ben bunu devam ettirmeliyim diye düşündüm. O yüzden devam ediyorum şu an bu işe.
Evet arkadaşlar, şu anda Damla Hanım da ben de çok <laughs> heyecanlıyız. Böyle şey içindeyiz. Özellikle yazarların karşısında gerçekten kendimi biraz ne diyeyim, böyle çaresiz şey yapıyorum. Çünkü yazarlara ve sanatçı ilgim gerçekten çok büyük. Bu çocukluğunuzda başka özel merakların da varmış. Onlardan da bahsedersen.
Sanatla hep iç içeydim.
Evet.
Tiyatro alanında, el sanatları alanında, boyama anlamında sürekli hepsiyle ilgilendim diyebilirim. Okuldaki korolardaydım. Çizimim çok iyiydi. Yani hep böyle sanatın bir alanındaydım okul hayatım boyunca da. O yüzden şu anda böyle bir edebiyat alanını yakalamış oldum. Bu alandan devam ediyorum.
Bu sırada okul sıralarında tiyatro merakın varmış. Tiyatro oyunlarını oynamışsın.
Evet, evet. Lise zamanında tiyatro eğitimi aldım. Birkaç oyun çıkardık hep beraber. Sonra o şekilde kaldı. Hobi olarak yaptım sadece.
Okul sonrasında daha sonra da el sanatlara ilgili bir merakın artmış.
El sanatları da yine lise zamanında paralel olarak ilerleyen bir şeydi. Hobi olarak devam ediyordum. Hiç bırakmadım. Kendi kendime hep devam ettim bu hobiye. Üniversite vesaire derken sonra kurslara gitmeye başladım. Burada aldığım eğitimlerden sonra iki arkadaşımla beraber bir atölye açtık. 5 yıl kadar bu atölyemiz devam etti. Orada da eğitimler verdim. Siparişler hazırladım, internet satışları vesaire. Pandemi zamanında maalesef atölyeyi kapatmak zorunda kaldım ama evden hala devam ediyorum bu işe de. Evimin bir odasını atölyeye çevirdim. Orada el sanatları, boyama, okuma, yazma işlerini o şekilde evden yürütüyorum.
Bunun yanında en önemli nokta, biraz konuyu bir miktar geri açarsak, yazarlığa ve edebiyata ilgi duyan, sizden daha küçük olan genç arkadaşlarımız, bunun yanında anne babalar çocuklarını edebiyat ilgi duyduklarını yazar duyduğu zaman onlar ne yapsınlar, nereleri takip ederek amacına biraz ulaşsınlar, sizin ulaştığınız gibi.
Bir kere çocuğumun istemesi çok önemli. Her şekilde kitap okumaya, okutmaya teşvik etmek lazım. Sürekli ben evde de sürekli elimde kitapla gezen bir insanım. Çantamda her zaman bir kitabım mutlaka olur. Başucumda illaki kitabım vardır. Bir sayfada olsa, yarım sayfada olsa mutlaka okumaya dikkat ederim. Bu çok önemli. Bir kere bunu ailelerin teşvik etmesi lazım çocukları. Sosyal medya bu konuda çok iyi, çok alanı geniş eğitim konusunda. Bunu iyi kullanmak lazım. Olumlu kullanmak lazım. Buna teşvik etmeleri lazım ailenin. Bu şekilde.
Bunun yanında ilkokula giden öğrencilerimiz, ortaokula ve liseye gidenler ortalama kaç dakika kitap okusunlar? Yarım saat, bir saat, 1,5 saat.
Ya onun çok bir zamanı olduğunu sanmıyorum.
Özellikle çocuklarımız, gençlerimiz.
O ne kadar zevk alıyorsa o şekilde okumaya devam edebilir yani. Onun için okuduğu bir yarım sayfa, yarım saat bile çok önemli. Ne kadar okuyabilir? Herkesin ilgi alanı, odaklanması farklıdır çünkü.
Ama mutlaka hep dediğimiz zaten YouTube Kırmızı Elma 05 YouTube kanalı ve kendim her zaman ne diyoruz? Oku, araştır, konuş, gez ve yaz. Bunun yanında arkadaşlar biz Çorlu ilçesinde demiştik. Çok özel bir yer. Türkiye Cumhuriyeti Çorlu Belediyesi'nin ait olduğu bir ne diyelim tesislerindeyiz. Burada da Türkiye Cumhuriyeti Sakatlar Derneği'ne vererek çok güzel bir yer yapmışlar. Engelsiz Kafe yapmışlar. Herkesi buraya ailece engelsiz kafeye bekliyoruz. Bu sırada kitaba başladıktan sonra yazmaya başladı. Onu nasıl kitaba döndürdünüz Damla Hanımefendi, yazarımız?
İlk önce amacım böyle elimde hatıra nitelikli bir kitabım olsundu.
Tabii gösterebilirsiniz.
Bu ikinci kitabım bu arada.
Evet, çok güzel.
İlk kitabım için söylüyorum. Hatıra bir kitap olsun elimde istedim.
Evet.
Bir çocuğuma bir anı kalsın istedim. Sonra bu iş bana çok zevk verdi. Çok hoşuma gitti. Bilgilerimi, düşüncelerimi başkalarıyla da paylaşmak istedim. Bu işe devam etmek istedim. O yüzden ikinci kitabımı çıkardım ama aynı zamanda ilk kitabım macera olarak çocukları eğlendirmeye yönelikti ama bu birazcık farkındalık yaratmak için yazdığım bir kitap.
Çok güzel.
Asperger sendromunu çoğu insan bilmiyor. Bu çocuklar da çok fazla diğer çocuklardan ayrılmadığı için o çocuklara karşı davranışın nasıl olması gerektiğine dair insanlar tecrübesiz kalıyorlar.
Evet.
Biraz böyle sadece çocuklara yönelik değil, yani çocuk kitabı ama yetişkinler bile okuyup bir şeyler öğrenebileceği, bu çocuklar hakkında fikir sahibi olabileceği bir kitap.
Mutlaka anne babalar alıp mutlaka ailece okusunlar.
Kesinlikle, evet. Sınıflarında olabilir, ortamlarında, parklarında, bahçelerinde, sitelerinde, yani böyle çocuklara her yerde karşılaşabilirler. Onlara nasıl davranmaları gerektiğine dair ufacık bir fikir sadece benim vermek istediğim.
Damla Hanımefendi dediği gibi ailelerimiz, çocuklarımız, gençlerimiz bol bol kitap okusunlar, bol bol kitap okusunlar ki beynini, ufkunu genişlesinler. Bu sırada yazarımız Damla Hanımefendi önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda sizin projeniz nedir, planlarınız nedir? Hem yazarlık hakkında hem toplum için neler düşünüyorsunuz, ne hayalleriniz var? Bunun yanında tüm projelerinizin yanında YouTube kanalı Kırmızı Elma 05 devamlı sizin yanınızda. Çünkü biz kültür sanatın olduğu her yerde varız. Buyurun Damla Hanımefendi.
Çok teşekkür ediyorum. Yazmaya devam ediyorum. Şu an üzerinde çalıştığım bir kitabım daha var ama onun dışında farklı bir sürü proje var. Yani elimizde hani bir sürü dosya birikiyor açıkçası.
Evet.
Kitaplaştırmak istediğim. Ocak ayına kadar çoklu yazarlı, çok yazarlı dediğimiz iki kitabımız daha çıkacak yayın evinden. Orada da hikayelerim var. Ama kendim de hani bu şekilde bölüm kitabı olarak yazdığım, çalıştığım projelerim var. Bu işe devam etmeyi planlıyorum. Çünkü fikrimizi birileriyle paylaşmak, insanlara duyurmak, bir farkındalık yaratmak gerçekten çok güzel bir şey çünkü.
Gerçekten çünkü bunun yanında yerel yönetimlerden veya halkımızdan, ailelerden, toplumlardan ne istersiniz son olarak?
Hı hı.
Ne isterim? Bizim ülkemizde maalesef biraz kitaba yönelik çok hani beklenen ilgiyi göremiyor maalesef. Hani maddi açıdan problem ediliyor, ulaşılması zor deniyor, pahalı deniliyor. Ama insanların çok daha fazla değer vermesi, alması, okuması, okutması gerektiğini düşünüyorum. Yani pahalı bile olsa ikinci el kitaplarımız var, sahaflarımız var, internet yoluyla ulaşabileceğimiz kitaplarımız var.
Çok güzel.
Okullar zaten bunun için çok güzel projeler yapıyorlar. Okullarda bile okuyabilir çocuklar. Sadece ailelerden istediğim destek vermeleri bu konuda. Hani bir çocuk kitap okurken işte bırak onu, kalk şunu yap, bunu yap, dersinle ilgilen, ödevinle ilgilen gibi söylemlerde bulunmamak lazım. Çünkü çok çok önemli bir şey yapıyor bence çocuk o an.
Bunun yanında da şimdi aklıma geldi. Yerel yönetimler, ilçe belediyelerimiz bulunduğu ilçelerin her mahallelerinde 2 ayda, 3 ayda bir kitap fuarı düzenleyebilir.
Evet.
Yine büyükşehir belediyelerimiz, yani büyükşehir olan belediyelerimiz geniş kapsamlı kitap fuarı düzenleyebilir. Hem ekonomik fiyatlar hem de halkın en kısa yolda buluştuğu yerler.
Hı hı.
Bunu her mahallede veya bulunan ilçe merkezlerinde olabilir ama böyle büyük mahalle, Çorlu gibi olan yerlerde en az 3-4 mahallede olması lazım değil mi bu kitap fuarları sizce?
Evet, olması lazım ama maalesef senede bir defa oluyor sadece.
Onu önümüzdeki günlerde Türkiye Cumhuriyeti tüm yerel yönetimlere hepsine yazılı bir dilekçe vereceğiz. Çünkü bizim sosyal sorumluluk projesi hep resmi belgelerle yapıyoruz. Onlardan bu tabii, çünkü onların da kültüre, sanata bize borçları var, görevleri var.
Evet.
Ve böyle fuarlar özellikle okuyucuyla yazarların birbirine sıkı sıkı ilişki olduğu, sıkı sıkı bağlandığı yerlerden biridir.
Evet. Evet.
Damla Hanımefendi yazarımız, güler yüzlü nezaketinize, güler yüzlü fikirlerinize, bilginize teşekkür ederiz. Bizi bu davetimizi kabul ettiğiniz için biraz heyecanlıyız, siz de heyecanlısınız.
Evet.
Bunun yanında son söylemek istediğiniz var mı efendim? YouTube kanalı Kırmızı Elma 05'e.
Ben de çok teşekkür ediyorum ilgilendiğiniz için. Okuyun ve okutun diyorum.
Son olarak bu kitapları bizim abonelerimiz, bizim canlarımız, dostlarımız, arkadaşlarımız nerede bulabilirler en kısa yoldan?
En kısa yoldan Trendyol'da mevcut. Yani herkesin ulaşabileceği, bildiği bir site olarak Trendyol'dan ulaşabilirler.
Olur. Değerli fikirleriniz için teşekkür ederiz. Bundan sonraki hayatınızda büyük başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim.
Yazmaya devam edin, devam edin, ne olur bırakmayın. Biz de okumaya devam edeceğiz, okumaya devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. Önünüze saygıyla eğiliyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Yazarımız Damla Demirdağ hanımefendiye teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İyi seyirler, iyi okumalar, size de iyi günler dileriz, iyi yazmalar.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi günler. Hoşça kalın.
Teşekkürler, sağ olun.